Arkadaşlar, ben Engin Almaç. Gonya Network'teyiz. Az önce yorumlara bakarken bir şey gördüm. Dikkatimi çekti. Şu anda da zaten sol üst tarafta görüyorsunuz yorumları. İki tane yorum var. Para ve diye blok kasma yöntemi ve golem nasıl alınır gibi iki tane soru gelmiş. Şuralarda görüyorsunuz zaten. Onlar hakkında konuşalım dedim. Şimdi serverda öncelikle para kasma yollarını ben size göstereyim. Şimdi Okay'cığım sen markete bir gider misin? Ya da ben markete gideyim. Okay.
He.
Ben markete gideyim. Ya da sen markete git.
Tamam.
Sen markete git. Kaktüs satışının oraya git sen.
He, tamam, doğru gidiyorum.
Şimdi ya ben kendime örnek göstereceğim arkadaşlar. Ufak tefek şeyleri. Şimdi örneğin kaktüs. 64 tanesi 2500'e alıyorsunuz. Ki sandıkların dolu olduğunu hatırlıyorum. Evet. Buralara kadar doluysa buralar her türlü doludur zaten. Evet Okay'cığım, oradaki fiyatını söyler misin?
5K'ya satıyorsun.
Yani bir sekten 2.5K kar elde ediyorsunuz. Şunu ufak bir hesaplayalım. Bir dakika, siz de oyunda olabilir. 2500 çarpı 36. Yani bir envanterden toplam 90K para elde ediyorsunuz. Kaktüs, sadece kaktüs alıp satarak. Bir envanterden 90K.
Oy.
Şimdi iswarp heaventr. Benim kendi warp'ım. Şimdi gül ve demirin fiyatlarını, market fiyatlarını söyler misin bize? Burada var şeyler ama
Dur şimdi bakıyorum abi. Markette alışı söyleyeceğim değil mi? Yoksa satışı mı?
satışı ya bizden alacaklar hani, yani demir alıp nasıl satacaklar? Yani satış fiyatları.
Demir markette 7K'ya satılıyor 64 tanesi.
Demir
64 tanesi 7K'ya satılıyor.
tamam 7K. Gül Red Rose
Bile bakayım. 8K'ya satılıyor 64 tanesi.
8K. Şimdi arkadaşlar buradaki market tabelaları için ben para verdim server'a. Buradaki market tabelaları orasıyla aynı. Ama atıyorum. Atamıyorum. Çünkü şey yok. Açamıyorum. Şuradan alalım. Ben 1 liraya gül aldım. 1 lira. 1 lira. 1 lira. Gül. Bende gül 1 lira en azından. Burada 8K atıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? 7999 kar elde ediyorsunuz. Net kar bu. Net kar. Şimdi hesaplayalım. 7999 İnatla 1'e basıyorum ya. Çarpı 36. Bir envanterde 36 boşluk var. Bir envanter gül satışınızdan 287.964 para kasıyorsunuz. Bir envanterlik gül satışınızdan. Şimdi demire bakalım. Demir 4K alıyorsunuz. 7K satıyorsunuz. Demiri biraz daha tabi şeye gidiyor. Şimdi aradaki 3K fark. Onu çarpalım 36 ile. Her birinden 108K para kazanıyorsunuz.
Benim şu anda param olmasının sebebi güzel bir şekilde buradan para kasmam. Ben sizin kastığınızın yarısını kasıyorum. Hatta ne yarısı? Gülden ben bir coins kazanıyorum. Bir coins kazanıyorum. Siz buradan Gülden direkt 7999 kazanıyorsunuz. En mantıklı şey. Şimdi başka ne var Okay aklına gelen para kasma yöntemi olarak?
Ne var? Altın farmı.
Altın var, evet. Altına gidelim. Altın var mıydı? Sen onları harcadın mı Okay'cığım?
Vardı daha ya içinde.
Var mıydı? Tamam o zaman. Hemen şuradan önce sizi bir altın farmına sokacağım. Altın farmını da göstereceğim. Okay, oradan inmene gerek yok. Buradan direkt gireceğiz.
Gireceğiz mi? Tamam.
Hı? Şuradan. Burası benim delik.
Buraya sen giriş mi yaptın bir de?
Burası benim delik. Lan.
<laughs>
Geç içeri. Kafamın üstünü kapatmayı unuttum. İçeri girerken sürekli bir yerleri kırmakla uğraşıyordum. Hadi böyle bir şey yaptım. Burası altın farmımız biliyorsunuz. Videoda gördünüz burayı. Aynı şekilde. Şuradan bir tane çıktığını görelim de dur.
Çıkmamış.
Gelirler şimdi. Ya geliyorlar gidiyorlar öyle.
Ha geldi. Geldi geldi. Geldi.
Nerede?
Bak burada. Düş lan aşağı. Ne?
Vur lan bir tane. Vur bir tane. Heh.
Tamam, git bakayım. Git hadi hadi.
Zaten düşüyorlar, düşmeseniz de sizlerden vurduğunuzda böyle sizi takip ediyor. Mesela şöyle bir tane vurayım ben. Höböle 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 diye bana sallıyor. Baba baba tipe bak.
<laughs> Gel abi gidelim buradan çıkalım.
Hadi tipe bak tipe. Şimdi böyle aşağı düşüyorlar. Şu zümrüt tarafı bizim sandıklarımızın olduğu bölge. Buraya da altınlar geliyor. Altın alıyorsunuz. Mesela ben şuradan birazcık şu altınları bir alacağım. Şu şeyleri temizler misin Okay ya?
Neler abi? Zombi etlerini.
Her şeyi. Sandığın içini tamamen temizle.
Bir dakika, bu eşya çerçevesini atan işsiz kim?
Ya buradaki şeyleri kırdık ya biz, bir şeyler yaptık. Oradan kalmıştır. Şimdi ben şuradan gideyim ve craft table var mıdır ki burada?
Ya doğru.
Var. Şimdi altınları bir çevireceğim ben. Altından hiçbir şekilde para vermek bunlar hangi işsiz yaptı? Okay bir TP at, gözünü seveyim.
Kapıları mı diyorsun? <laughs>
Okay bunları hangi işsiz yaptı? Yazık.
Abi bak ben buralara atıyordum bak. Yemin ediyorum oralara kendileri gidiyor. Ben yapmıyorum.
Ya oğlum hepsi sırayla mı girmiş oraya?
Havuza gitmek istiyorlar, ben ne yapayım?
Bari yollarını aç. Yazıktır, günahtır ya.
Açayım mı?
Aç aç. Şimdi arkadaşlar hiç para vermeden 10 tane altına sahip olduk. Hiç para vermedik.
<laughs> Adamlara bak.
Şuradan hemen hop 3750 kar. Altın 64 tanesi 24K. Temiz para. Gayet güzel bir para yani. İş görür. Kabak çok pahalıydı. Kabak hala pahalı. 5K'ya çıkarmış.
Kaç para?
5K yapmışlar tekrar. Biraz düşürmüşler.
Şey değmişti zaten bir ara. Biliyorsun değil mi? Gülü de inmişlerdi de.
Düşürmüşler. Düşürmüşler evet. Sonra tekrar çıkardılar. Kaktüs de 5K. Şimdi kalkabağını göstereyim ben size o zaman. Onun da videosu var arkadaşlar kanalda.
Çok yanlış bir yere geldik. Bunun da videosu var kanalda. Ona da bakabilirsin yapılışına. Onun için de Castle Gaming'e teşekkür ediyorum. Videonun altında onun kanalının linkini bulabilirsiniz. Ya da benim kanalımın yan tarafında önerilen kanallarda var. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane 64'lük balkabağı çıkmış. Şimdi ben bu gideyim balkabaklarını satayım. Hiçbir şekilde para vermedim. Kendi kendine çıkıyor. Ben ellemiyorum. Ben öyle bakmıyorum bile. Hemen şu an temiz temiz. Tanesi 5K'dan 12 tane. 60K. Temiz para. Yani. Şimdi golem sistemini ben size şey yapayım. Şunu atalım.
Abi sen neredesin?
Ben şu an marketteyim.
Tamam sen adaya gel. Golem vereceğim sana. Golem aldım. Anca adamdan.
Neredesin?
Fener'in oradayım abi.
Aşağıda mısın?
Hani fener var ya hani ışık. Yok. Allah abi.
Adam mantar attı ya. Trolleme lan ibne.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Buna kanmayın. Böyle bir mantar bu.
Bir kere biz trollemiştik birini böyle ya. Bunu hatırladım.
Şimdi arkadaşlar golem almak için öncelikle serverda satan var. Satan oluyor. 20, 20M, 25M, 30M, 35M ne tuttururlar satıyorlar açıkçası. Hani belli
40'tan fazla satıyorlarsa almayın bence.
yani ne 40'ı 30'dan fazla satıyorlarsa almayın.
Aynen direkt.
Okay'ın yaptığı gibi öyle bir saklık yapmayın. Adam 30M para istemiş, artı bir 8 tane diamond block istemiş.
Ben bir kere aldım.
Zaten 2 tane diamond block, 2 tane diamond block zaten 1M 100K ediyor yani.
Aa, Engin abi ben sana sordum onu biliyorsun değil mi? Ama ben sana sordum.
Abim tamam da ben o anda hani golem bulmuşken alalım diye şey yaptım. Normalde almayın ama.
Evet. Ben de almayacaktım.
Siz almazsanız yani böyle almayan çıkmaya başladıkça onun fiyatı düşecektir illaki. Hem size yarar hem ona yani. Almayın çok pahalı olan şeyleri. 30 M'den fazla vermeyin. Server için böyle bu. Server içi bu. Ben server içinde alarak 31 tane yaptım. Yani dışarıdan tabii ki aldım. Hani parayla falan tabii ki aldım ama server içinde ala ala da 31 tane şey yaptım. Golem spawner yaptım. Şu an yukarıyı göstereyim diyeceğim de biraz kasabilir. Neyse göstereyim ben size.
Abi ne sıkıntısı olacak ya.
Gerçi kasabilir sadece. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ekranın şöyle şurasında şu sağ taraf Gonya Network yazan bir şey işte paramızın numaramızın yazdığı yerde orada VIP fiyatları ve golem fiyatları var. 7 liraya yani bir golem spawner 7 lira serverda. Şöyle benim golemler de bunlar, golem kankalar. Hepsi üçlü, bir tanesi dörtlü sadece. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane üçlü olması lazım aslında. Bir tane fazladan var. Onu da en son işte Okay parayla almış, o oyun parasıyla. Onu kendi kitlemiş.
Bir tane de arkada var, onu kilitledi. Şöyle.
Benim normalde şu an 6 tane golem vardı değil mi? Şurada ekli onun.
Evet, sanırım öyle bir şey.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, burada biraz kastı için ben buradan çıkacağım. Burası benim meşhur spamları yeri.
Daha uzatsak, tepeye uzatsak yaparız biz de.
Server'ın uzatılmıyor ama.
Aman aynen.
Orada yakın zamanda ufak bir değişikliğe gideceğim ben orada. Nereden yakında görürsünüz. Nether Ward'dan çok fazla para kazanılmıyor diye biliyorum.
Biz onu öylesine kırmızı duruyor diye yaptık galiba.
Ya açıkçası ilk başta biraz hani işimize yaradı yani, para konusunda biraz başlarda bir iş gördü.
Daha sonra pistonlar bozuldu.
Ama sonra bizim pistonlar niyeyse defeat ya. Baksanıza, kırıyoruz pistonları.
Bak şu an enerji gitmiyor.
Yani şu anda kapalı ama
Kırarsak bak. Kırarsak düzeliyor bunlar şimdi, izle. Evet, düzelmedi. Düzeliyor diye biliyordum ama düzelmedi. Ama hepsini kırmamız gerekiyormuş, doğru.
tamam neyse ya, şey yapmaya gerek yok. Sonra hallederiz bunu. Neyse arkadaşlar, golemi almak için adminlere başvurmanız gerekiyor. Adminlerin zaten sürekli olarak şeyleri çıkıyor. Şöyle spawn'a gidelim. Ya duyurularda falan da çıkıyor. Spawn'daki şu pressure plate'de de Sky Furkan Sarı 42 Gonyalı Furkan. Windforce kanalının sahibi o da. Onun da kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Furkan'a ulaşarak ya da server içindeki herhangi bir yetkiliye söyleyip ona ulaşmasını sağlayarak Golem spawn'ı alabiliyorsunuz. Golem'i nasıl alabiliyorsunuz onu da söyleyeyim ben size. Mobil işlemler var. Kredi kartından veya banka kartından da çekilebiliyor. Ya da elinizde nakit para varsa nakit parayla adam onların kartlarına direkt yollayarak, yani herhangi bir ATM, yani belli ATM'ler var tabii ki, belli yerler var da hani oralara gidip o şeyi yaparak parayı direkt yollayarak çekebiliyorsunuz golemi. Yani golemi çekebiliyorsunuz. Öyle sistemleri var. Diğer türlü kasmanın yolu dediğim gibi önce para kasma. Yani o yüzden ben önce para kasmayı gösterdim. Önce para kasıp işte biraz para biriktirip bayağı bir hani zaman harcayıp para biriktirip daha sonrasında böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. O da sizin bileceğiniz iş.
Zaten para kasıldıktan sonra şey yaparsanız yani mesela oyunda baya bir kastınız golemsiz. Golem alabilirsiniz oyunda zaten bulursanız yani.
Ya oyunda bulursunuz yani, satan oluyor illaki. Ya sonuçta herkes server'ı hani bırakan oluyor, ne bileyim yeni başlayacak olan oluyor. Ya da o anda acil paraya ihtiyacı olan oluyor falan. Hani bizi genelde öyle sattık yani sonuçta. Adamların acil paraya ihtiyacı vardı. Üstümde benim 70'en falan para vardı. Attım bir 60 emini. Aldım iki tanesini, geçtim. Usta parkurcuymuşum. Hadi uçarak gidelim, parkur bitirelim.
<laughs> Dur geliyorum ben de.
Neredesin abi sen? Usta parkurcuyum dedin ya. Gördüm seni. Uçarak parkur yapıyor adam ya.
Hologram koymuşlar buraya.
<laughs>
Hoş geldin yazmışlar. Burası bizim meşhur jail.
Aha gel hapse girelim. Biz buraya mesaj atmıştık.
Kapattılar ki. Kapattılar.
Kapatmışlar ya. Bakayım var jail yazacağım. Ya kırmışlar varsa.
Öyle bir warp yok.
Biz buraya yazmıştık her şeyi ama. Bizim altımızda ayı kalıyordu Engin abiyle. Abi ya. Ne yapıyoruz Engin abi şimdi?
Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. O fotoğraflar için tekrar göstereyim, fotoğrafları alayım yukarıya. Bu fotoğraflar için bu videoyu çekme gereği duydum. Bu tür yorumlarda hani isteklerinizi belirtirseniz ben ona göre bir şeyler yapmaya çalışırım elimden geldiğince. İzlediğiniz için teşekkürler. Yardımcı olduysa beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Konya'da görüşmek üzere. Bay bay.